Gezi Parkı'na yürüyüş çok erken saatlerde başladı. Kadıköy'de toplananlar sabah karşı köprüyü geçti ve Barbaros Bulvarı'na geldi. Göstericileri burada polis karşıladı. Göstericilerin kurduğu barikat basınçlı su ve gazlı müdahale ile dağıtıldı. Şu an Barbaros Bulvarı'ndan Taksim'e çıkmaya çalışan gruba polis müdahale bulunuyor. Karşıda göstericiler barikat kuruyor. Barikat kuruyor görüyorsunuz. Polis ise gaz gruba müdahale etti, dağıtmaya çalışıyor. Şehrin ortasında yol kesen provokatörler vatandaşların geçişini engelleyince ortalık karıştı. Polis müdahale etmedi.